Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Ama size dediğim gibi şey göstereceğim. Hani aa şey almayı unuttum. Bir saniye arkadaşlar. Hatta onları sırası gelince alırım. Yani şeker kamışı farmı yapmaya geçtim. İlk önce bizim şöyle bir platforma ihtiyacımız var. İstediğiniz kadar büyük yapabilirsiniz. Tık. Hop. Şimdi arkadaşlar taş tuğlayla işimiz bitti. Şimdi sırada kullanacağımız malzeme, anlamıyorsunuz da şöyle bir şey yapacağız işte arkadaşlar. Sonra kum nerede? Kum buradaydı. Kum aldım. Şurayı kırıyorum. Size iki tane şeker kamışı farmı yapmayı göstereceğim. Bu birincisi arkadaşlar. Bir tane daha var yapabileceğiniz. Onu da göstereceğim size. Geliyoruz şimdi. Çöp kovası değil. Su kovası. Tık tık. Tamamdır. Şimdi şuradan şeker kamışı alacağım. Burada. Buralara ekeceğim. Şuraya piston koyacağım arkadaşlar. Ne yaptığımı tam anlamadınız şu an, farkındayım. Yanlış oldu. Buraları koyacağım. Tık. Buralara bunu yapacağım. Sonra gözlemcini gözlemciyi böyle koyacağım. Bu tarafı buraya bakacak. Şimdi ne olduğunu anlamadınız değil mi? Bir saniye arkadaşlar. Anlamazsınız çünkü şeker kamışı farmı bitmedi henüz. Şimdi normalde ben G moddayım diye bütün hepsinin altını yapıyorum. Siz şey yaparsınız, daha az yaparsınız. Buraya değil. Şuraya, şuraya koydum. Tık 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 tık. Şimdi ben buraya bunu koydum.
Hatta arkadaşlar oyun oldu. Ya oyun gel. Tamamdır. Yeter hocam artık. Ha, bu arada bunu ben kendim denedim. Bilginiz olsun. Yani denemediğim şeyi size göstermiyorum arkadaşlar. Kendim denedim ben. Denedim, uyguladım. Çalışıyor bu farm. Hop. Şimdi benimki biraz daha büyüktü de buraya biraz daha küçük yaptım ben. Tık. Hop hop. Tık tık. Şu an ne yapıyorsun derseniz göstereceğim bir saniye. Hemen şunu şunu. Bunlarla artık işimiz kalmadı arkadaşlar. At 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 at. Ay şeyi yanlışlıkla attım, bir saniye. Bunun altındaydı. Sandıklı maden arabasını alacağız. Şimdi daha ne alacaktık? Huni. Bir de dan normal sandık. Arkadaşlar. Tık tık. Şuraya ben şöyle sandığı koydum. Geldim. Şurada shift üstüne hop. Rayları ben niye attım attım şeyi buraya. Tık. Tık tık. Oldu arkadaşlar. Bu kadar. Nasıl bu sistem biliyor musunuz? Şey, şeker kamışları niye büyümüyor? Arkadaşlar bir saniye. Ayarlardan ben bunların büyüme hızını fullleyeyim. Yok fulllemeyeyim, kasar çok. Bin falan yapayım. Hızlı büyüsün yani. En yükseği dört bin. Hatta şu an bir tabi yavaş büyür arkadaşlar. Bin. Hop. Tamam. Şimdi daha hızlı büyür. Büyüsenize. Heh, bakın. Büyüyorlar arkadaşlar. Gözlemci değdiği an gözlemci bunu itiyor. Sandıklı vagonu buraya koyacağız. Bunu iteceğiz. Bu şeker kamış.
Arkadaşlar yanlış oldu, yanlış oldu. Sandıklı vagon değil, hunili vagon alacaktık. Ben de niye karış bir şey, sanki bir şey değişik gibi geldi bana. Bakın şimdi itiyorum. Buradakileri topluyor. Sandığa nasıl? Bir dakika. Topluyor mu? Top. Arkadaşlar tek, teknik aks-, aksaklıklar nedeniyle olmamış. Şimdi ben hemen hallediyorum. Tık normal. Tık normal. Hop çift. Tık tık. Şimdi olacaktır. Hop. Niye olmadı? Normalde arkadaşlar hunili vagon bu hunilere bırakıyor. Huniler de şey sandığa bırakıyor normalde de. Niye olmadı? Ben bunu denedim. Kendi dünyamda. Tık tık. Hop. Uçmadan çık. Bin aldım ya, çok hızlı. Tık tık. Attım bunları. Arkadaşlar burada olmadı. Ben şimdi az çıkıyorum. Kendi yaptığım dünyada göstereceğim size. Ee, bekleyin. Ben çık-, az kaydı durduruyorum. O dünyaya girdiğimde kaydı tekrar başlatacağım. Çalışıyor normalde bu. Niye çalışmadı anlamadım. Bir yerde mi hata yaptım? Hemen durdurayım. O açılınca gelecek. Durdum. E, durmadı. Arkadaşlar bakın, e, dünyaya şimdi giriyorum. Hemen açılır açılmaz kayda başlayacağım. Evet arkadaşlar. Gel. Ee, ben nasıl çıkacağım? Hatta bunu koymayayım. Kürsülerle çıkacağım. Göstereceğim size şimdi. Burası benim Köylü alanım. Buradan köylülerle takas yapacağım. Bu dünyamda. Bu dünyamda normalde ben Survivor'da başladım. Sonradan Game Mode'a geçtim. Evet arkadaşlar, büyü yerim bu yaşı benim. Burası büyü yerim. Tabi evin içine yapmadım ben tabi şeker kamışı farmı. Gelin göstereyim. Bir dakika. Gece olmuş, yatayım. Gündüz olsun. Size daha rahat göstereyim. Bir şey diyeceğim. Minecraft keşke yap. Keşke Minecraft şey yapsa. Ee, adını unuttum onun. Heh. Şey yapsa. Netherite yapabilseydik. Yapardık. Lava falan bitse yanmazdı. Allah'ım ya. Bu arada burada şeker kamışlarımın olduğuna bakmayın. Bu değil farm. Farm arkada. Hiç orada şeker kamışı birikmedi ya. Hiç hiç. Yani çok az şeker kamışı birikti. İnanmayacaksınız ama çok çok az. Burada e, yumurta şeyim vardı, farmım. Hiç benim hiç yumurtam da yok. Hiç şeker kamışım da bakın. Hiç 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 yumurtam yok. Bu kadar az yumurta olur mu? Bu arada şunu takayım. Hemen fişek falan yaparım. Oha. Rayım kırılmış. Vagonun yayı kırılmış. Rayım. Oha. Arkadaşlar bekleyin. Ben hemen e, o raydan yapıp ay şeyden yapıp geliyorum. Bu Hingli vagondan. Bay bay. Geleceğim hemen, bekleyin. Tık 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 tık. Nile vagon. Nile vagon. Ne uğraşıyorum? Ya ne uğraşıyorum ki? Tık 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 tık. Yuhu. Wow. Wow.
Hmm. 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 Dur. Game mode'a geçip alacağım. Hop. Hop. Ayarlar. Artık. Evet arkadaşlar. Evet, daha demin kayıt açık mıydı bilmiyorum da. Game mode'dan aldım iki dakikalığına zaten. Bakın şimdi. Hadi başla. Bakın. Şimdi ben şuraya şeker kamışlarımı atıyorum. Yalan söylemeyeyim. Game mode'dan aldım. Bakın. Şeker kamışlarını hop. Aç. Ya. İlla böyle mi bekle? Bakın bakın. Şimdi buraya atıyorum. Hop. Gördünüz mü? Topluyor ve böyle şeker kamışlarını buraya atıyor. Ben böyle farm yaptım. Siz de yapabilirsiniz. Bu arada hunilerin niye olmadığını anlamadım da pistonlar itiyor bunları gözlemciye temas ettiğinde. Şuraya ben koymayı unuttum. Onunla mı alakalı bir şey anlamadım. Neyse, bugünkü videomuz bu kadardı. Goodbye. Yuhuu.